Şeytana pabucunu ters giydirecek bir planlama bu. Çünkü aynı gün hem e, iki gün içinde, yani önceki gün Ekrem İmamoğlu'nun yüksek lisans diplomasını iptal ediyorsunuz. Ertesi gün bu operasyonu başlatıyorsunuz ve ardından da C H P'yi mecliste e, komisyona çağırıyorsunuz. Erdoğan da bunu diyor ki C H P'nin önceki günahlarını affettirebileceği bir fırsat sunuyoruz diyor. Yani komisyon C H P'ye af komisyonu ya da C H P sorgu komisyonu. Yani neresinden tutsanız e, e, gerçekten çok ciddiye alınıp ya bu nereye gider, ne yapmalı demenizin zor olduğu bir süreç bu. İşte böyle bir dönemde Cumhuriyet Halk Partisi tabii genel merkezde ben de konuştum. Bu e, birebir görüşmelere katılan ve bu süreçte sorumlu olması beklenen kişilerle de e, genel anlamda beklenti işte biz içinde bulunuruz ama oylama e, yetkisinin yeteneğine bakarız.
Hı hı.
Eğer e, salt çoğunluksa zaten iktidarın çoğunluğu var, bize ihtiyaç yok. Ya da nitelikli çoğunluk isteriz, yoksa girmeyiz gibi şu anda ortada bırakan bir hal aldı Cumhuriyet Halk Partisi. Doğrusu bana sorarsanız daha net olmakta yarar var. Yani bu, bu gidişin parçası olmak çok riskli.
Hı hı.
Çünkü bu işin devamında hani eğer olumlu çıkarsa biz aldık yürüdük götürüyoruz. Eğer e, terslik olursa da işte C H P yüzünden olduğu gibi böyle bir şeye hazırlanıyorlar. Bu hissediliyor zaten. Buna karşı da Cumhuriyet Halk Partisi'nde yani bir parti meclisi toplanacak. En azından e, şu aşamada benim bildiğim kadarıyla basına kapalı ve bayağı bu konuyu enine boyuna e, konuştukları bir e, parti meclisi olacak bu Çağdaş. Yani özetle e, meclis kapandı ama siyaset bitmedi. Şu anda e, Adalet ve Kalkınma Partisi M H P ile beraber hani görüş mesafesini sıfıra indirip herkesi yürüyün çok hızlı gideceğiz dedikleri bir sürecin içine soktular. Tabii ilerleyen dakikalarda konuşuruz. Dışarıdan gelen haberler de Devlet Bahçeli'nin bu açıklaması falan hani Y P G'ye yönelik eleştirileri tam istedikleri gibi gitmediğini gösteriyor.
Evet. Evet.
E, bu da aşikardı.
Hı hı.
Çünkü <clears throat> eğer e, sizin dışınızdaki etkenlerle bir gelişme olacaksa onun sonuçlarına ya da yönlendirmesine sizin hiçbir müdahaleniz olamayacak demektir. Şu anda orada da bunu yaşıyoruz. Ama asıl olan tabii biz kendi iç düzenimize bakmamız gerekiyor. E, şu aşamada e, Çağdaş, e, C H P'ye yönelik durum, C H P'yi aşağıya çekelim ve yanımızı çekelim diye özetleyebileceğimiz kontrollü kaos ortamında ilerliyoruz şu anda.